Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Tab Gıda'nın güncellenen yeni hedef fiyatından bahsedeceğim. Tab Gıda mevsimselliğin ve Ramazan ayının olumsuz etkisine rağmen fiş sayısını yüzde bir buçuk oranında arttırarak kırk beş milyona ulaştırdı ve bununla birlikte güçlü bir gelir elde etmeyi de başardı. Diğer bir yandan mevsimsellik, asgari ücret artışı ve protestolara rağmen brüt kâr marjı yıllık bazda bir nokta sekiz puan artarak yüzde on altı nokta altıya yükseldi. FAVÖK'e bakacak olursak FAVÖK ise güçlü ciro büyümesi sayesinde ilk çeyrekte sekiz yüz elli altı milyon T L olarak gerçekleşmiş oldu. Ayrıca asgari ücret artışının burada tetiklendiği operasyonel giderlerdeki artışa rağmen Tab Gıda FAVÖK marjını geçen yılın aynı dönemindeki yüzde on beş nokta dört seviyesinden bu yılın ilk çeyreğinde yüzde on altıya hafifçe yükseltmeyi de başardı. Şirket daha yüksek marjlar sağlayan franchise restoranların payını arttırmaya yönelik bir stratejiye de sahip. Bu doğrultuda da yılın ilk yarısında açılan yeni restoranların yüzde altmış birinin, burada altmış beş adet oluyor, franchise restoranlardan oluşması şirketin franchise ağını genişletme stratejisinde başarılı bir şekilde yürüttüğünü de bizlere gösteriyor. Ayrıca söylemekte faydalı olabilir. Geçen yılın aynı döneminde yüzde otuz sekiz olan franchise ile işletilen restoranların portföy içindeki payı da yüzde kırk dörde yükseldi. Bunların dışında şirket gıdada müşterileri için daha sorunsuz ve verimli bir sipariş deneyimi yaratmak amacıyla ön büro teknolojisi yatırımı yapıyor. Ayrıca şirket müşteri deneyimini geliştiren ve gelişmiş operasyonel verimlilik sağlayan birden fazla markayı tek bir çatı altındaki lokasyonlarda birleştiren konsepti de yaygınlaştırmayı hedefliyor. Şirketin temettü politikasından da biraz bahsetmek isterim. Tab Gıda dağıtılabilir dönem karının yüzde ellisine kadar nakit veya bedelsiz hisse senedi dağıtımı şeklinde bir temettü politikasına sahip. Ayrıca şirket hisse fiyatlarının sağlıklı ve istikrarlı gelişimine katkıda bulunmak ve hisse fiyatı üzerindeki olası satış baskısını en aza indirmek amacıyla Haziran iki bin yirmi dörtte bir hisse geri alım programı da başlatmıştı. Bu kapsamda geri alınacak azami hisse adedinin şirket sermayesinin yüzde iki nokta onunu temsil ediyor. beş milyon beş yüz bin adet hisse geri alım için tahsis edilecek azami fon tutarının da yedi yüz elli milyon T L ve programın azami süresinin üç yıl olduğu da açıklanmıştı. Şirketin borçluluğundan da bahsedip toparlamak istersek, şirket iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde toplam nakitini dört nokta iki milyar T L olarak açıklarken finansal borç sadece altmış beş milyon T L olarak gerçekleşmişti ve burada finansal kiralama yükümlülükleri hariç dört nokta bir milyar T L net nakit pozisyonu oluşturdu. Kira yükümlülükleri de dahil edildiğinde şirketin net nakit pozisyonu bir nokta üç milyar T L olarak gerçekleşmiş oldu. TAB Gıda U M S yirmi dokuzun etkisi olmaksızın iki bin yirmi dört yılına ilişkin beklentilerini iki bin yirmi üç yıl sonu sonuçlarıyla birlikte duyurmuştu. Burada da hedeflerini şirket korumaya devam ediyor. Hatırlanacağı üzere sistem genelinde gelir büyümesi iki bin yirmi üç yılına kıyasla yüzde seksen beş artışla kırk yedi milyar T L'ye ulaşırken konsolide gelirlerinde yaklaşık yüzde seksen artışla otuz milyar T L'ye ulaşması, düzeltilmiş FAVÖK'ün yaklaşık altı nokta dört milyar T L olması da bekleniyor. Bizler de şirketin Ramazan ayı, asgari ücret zammı ve mevsimselliğin olumsuz etkilerine kısmen geride bırakması nedeniyle iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğine de kıyasla daha iyi bir çeyrek bekliyoruz. Ancak geçen yıl ücretlerdeki yükseliş beklentisiyle daha güçlü olan talebin bu yıl daha ihtiyatlı olması nedeniyle TAB Gıda'nın iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde daha hafif, daha düşük marj görünümüne sahip olacağını ve reel olarak da sınırlı bir ciro büyümesi kaydedeceğini de tahmin ediyoruz. Buna karşın TAB Gıda'nın iki bin yirmi dört yılının tamamında geçen yıla benzer bir performans göstermesini ve iki bin yirmi dört yıl sonu gelir ve FAVÖK hedeflerine de yaklaşmasını bekliyoruz. Tüm bunlarla birlikte finansal tahminlerimizde ve makro varsayımlarımızdaki değişiklikleri yansıtarak TAB Gıda için hedef fiyatımızı iki yüz seksen liraya güncelliyor ve al tavsiyemizi koruyoruz. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.